Çünkü sizler yanlış oldu. Bundan sonra sizlere şöyle yaptım. Oyunlar Manyağı takipçilerinden yeni bir bölüm geldi. Evet, artık açılışları yapacağım arkadaşlar. Çok güzel bir parkur. Hadi başlayalım. Burada yüzümü gösteriyor. Ama parmağım gözükürse özür dilerim. Evet. Ben bir değişiklik yaptım. Bir yere atlanılmıyor. Bu arada Allah, şu yüzümü ben şöyle yapalım. Ha, tamam. Atlamayı yapamıyordum da. Evet. Takıldığımda göremeyeceğim. Buraları hiç yapamıyorum ya. Burada önce iki yapamıyorum. Ya çok takılıyor. Takılma. Ben arkadaşlar çocuklarına saçımı da yapacağım. Saçımı Ana, yanlış yaptık. Yanlış yaptık seyri. Ay ya, ama ben bunu saymam kardeşim. Aldı mı? Takılmam geç. Nasıl geçmiştir inşallah. Hayır. Hayır, o nasıl oldu? Hadi be. Hayır. Böyle, böyle. Hayya. Ne oldu öyle?
Bir büyük savaşa ve büyük bir insani trajediye, felakete dönüştü. İşte bu yüzden Musul operasyonu Çok hassas Şii'ye kim girecek? Şiiler mi girecek? Çünkü Sünnilerin yoğun olarak bu bölge.
Evet.
Peki Sünniler girerse hangi Sünni buraya girecek? Tartışmasına kadar gitti ve o yüzden planlamalar
Orada parmağımda gözüktüğü için özür dilerim. Yapıyorum. Arkadaşlar bakın şurayı ikiledim, oraya atladım. Düşersen var ya. Aa, kaç dakika olduğunu ben nereden bileceğim şimdi? Aha. Göstermiyor neyse. Ne yaptım ben? Tamam. Arkadaşlar evimdeyim. Odamda değil. Odamda internet yok. Arkadaşlar bunlar nereden geldi diyorsanız parmağım gözüküyor çok. Bunlar nereden geldi diyorsanız chest'ten çıktım, golden apple. <gasps> O nasıl oldu? Neyse. Daha. Ha zaten buraya gelmiş. Öyle. Orada şeyden yapıyorum. Mobizen'den. Ayarlarda 100 kan var. Videoya geçtiğinizde Mobizen yok oluyor. Mobizen yok olunca zaten çekiyor, yukarıdan durduruyorsunuz. Daha demin gösterdim ya. Oradan durdurabiliyorsunuz. Ama video başlayınca çıkıyor tek 100 kan. O yüzden yani küfür etmeyin. Orada arkadaşlar yorumlarınızı okumayı unuttum. Ben arkadaşlar adamımı değiştirdim. Hangi adam olayım bilemiyorum. Bana söylersiniz adını. Skin Steal'lerden biliyorsunuzdur. Ben oradan yapıyorum. Burayı zaten yemedim bile. Birazcık oynamıştım. Buraya geçmek için ömrümü vermiştim. Geçememiştim.
Bu arada burada yaratıcıya girdim. Bakın deneyimmiştim ama. Deneyim. Bakın şurada. O da bir şurada dursun. Buradan atlamayınca yaratıcıya girdim. Burada iki tane koydum. Atlanamıyordu. O yüzden hep ben de buraya geri dönerim kardeşim. Eğleneyim dedim de. Sıkıcı ev ya. Evde hiçbir şey yapamıyor. Canım hiç sıkılmıyor mu? Buraya geçeyim zaten videoyu bitireyim ya. Hiyya. Hadi. Oh be. The old man. O ne demek ya? Mobizenin yüz kamına gelecek. Oyunda uyudum. Ama bu olmadı. Ama bu arada arkadaşlar ben oraya lav yaptım. Çünkü başlamıyorum diye. Orada baştan başlıyor. Aa bakın buraya da atlanılmıyordu. Oraya da atlanılmıyordu, hatırladım. Aa ben de uçmaya çıktı değil mi? Buraya da atlanılmıyordu. Buraya kadar uçacağız yani. Bazı yerleri Türkçe yazmışlar arkadaşlar. Ölmeyeceğim. Oraya geri döneceğim. Bakın. Buradakileri artık Türkçe'ye geçiyor. Üstü İngilizce, altı Türkçe. Yani adamlar ona bile dikkat etmiş. Çok sağ olsun. Da ben niye şimdi buraya geçemiyorum? Bana. Bakın şimdi. Jump the red block. Kırmızı halıya atla. Yani. Yani zaten çok belli. Oraya atlayıp oraya çıkacaksınız. Ben haritayı birazcık oynadım. Bu arada arkadaşlar o merdivenlere uçacağım. Çünkü o çok kötü yoruyor. Öncekinde bir yaptım. Heh, bana işte böyle bloklar verin. Böyle şeyler vermeyin. Ona oyun konsoluma alışık lan. Unuttum lan. Öyle parkurları oyun konsolu alışık lan. Ben buraya nasıl atlayayım kardeş? Tabii ki de bir planım var. Dur olmadı olmadı olmadı. Olmadı.
Hadi be. Yapacağım yapacağım, dur. Anca burayı öyle geçebilirsin çünkü. Bak. Bazı parkurlar öyle geçiliyor kardeş. Bu iş bizden sorulur. Zaten geçtik. Bu anasını. Bu arada arkadaşlar orada bir şaşırtmaca var. Bakın şurada bir şaşırtmaca var. Anam ne yaptım ben? Oh, merdivene geldim. Allah vermesin. Yanlış yere gelince bir daha yapacağız işte. Lan dünyaya kadar uçuyoruz biz. Bu arada arkadaşlar buraya çıkmak için başarabilirsin diyor. İşte. Burada bir şaşırtmaca var. Ben oradan gideceğime direkt buradan gideyim işte. Direkt buradan gideyim de ne yapayım? Bakın burada diyor. Arkana bak. Look back. Ama ilk önce üstünüze bakın. Orada gidiş yolu var. Ben burada şaşırmıştım. Görünmez blok mu var diye atladım. Normalde iki kere arkanıza bakacaksınız. Evet, ben buraya kadar oynamıştım. Neyse arkadaşlar, level 3 The Background. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Sonraki bölümde oynarız. Bunu başarabiliriz. Evet arkadaşlar, dur ya da bu arada köşede oturuyorum. The Big Round. Önce eline koymayı unutmuş, buraya koyuyor, bak çakallara bak. Artık uçmayı kapayabilirim herhalde. Dur şöyle yapalım. Gözükmesin. Ayınca. O çelini kapa. Tamam. Ya şuraya geç. Ha bakın böyle çok iyi oldu ya. Önce hiçbir şey yapamıyordu o ya. Bak işte.
Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Yine bundan devam edeceğiz. Ben ne güzel uçuyordum. Neyse arkadaşlar, bu videoyu kocaman bir like patlaması istiyorum. Anladım. Bu videoya kocaman bir like patlaması istiyorum. Abone olmayı hiç unutmayın. Olmazsanız kırılırım. Beni kırmayın. Daha bir abone var. Ve arkadaşlar, ben Rıfat'a aboneyim, o bana değil. Düşünebiliyor musunuz? Bana abone olmamış, ben ona oldum. O yüzden iki abonesi var. Bana abone olsaydı ne olurdu? Bana abone olmamış ya. Onu isterim. Benim de bir abonem var. O da annemden ya. Annem annem. Sizden hiç yok. Bana yaptım lan. Ne lan? Bu ne lan? Neyse arkadaşlar, bu video burada bitiversin. What? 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 Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Ay.
Türkiye Ekim sayısıyla bayram.